Ne demeli? Oley be! Ne istersin benden bebeğim? Ne getireyim sana gelirken?
Hapishane yemeği getir. Çok severim de.
Efendim?
Yok bir şey. Kendini getir. Getirebilirsen yeter diyorum.
Suzi'cim, Allah'ın izniyle dönüşte annemi babamı da getiriyorum. Ve seni albayımdan istiyorum.
Tabii tabii. Sen dön de.
Ciao.
Nereye gidiyor bu?
Cehennemin dibine.
Ah Suzi ah. Yani yaptın yine yapacağını.
Oh iyi oldu. Vedat'cığım birazdan Suzi'nin tertemiz hisleriyle oynamanın bedelini ödeyecek.
Alo! Alo! Bodrum'a gidiyorum. Kapıyı aç. Lan oğlum! Karşında albaydan torpilli Bodrum paşası var. Açsana lan kapıyı, bak hala bekletiyorsun ha.
Emredersin komutanım.
Açsana kapıyı şaşkın. Bak kayın albayıma şikayet ederim, tuvaletlere sürülürsün ha.
Nereye böyle terliksi?
Albayımdan özel izin kopardım. Memlekete gidiyorum kısmetse.
Hangi albaymış bu?
Oğlum Laz mısın sen? Kaç tane albay var bu alayda? Muzaffer albayım.
O zaman bir yanlışlık var dostum. Demin arayan albaydı. Kimse o ergele beklet, odunu kapıp geliyorum dedi.
Ah Suzi be. Az mı süründürdün beni?
Sen yine kuru yerlerde süründün. Ben çamura daldım bunun yüzünden. Doğru dürüst bassana şu gaza.
Ferit sakin ol biraz ya.
Sakinim ben. Çalıştır. Gaz ver. Ben senin...
Tamam Suzi.
Allah'ım. Yemin ederim bir daha kadınların kalbini kırmayacağım ya. Yeter bu kadar. Eziyet bu ya. Eziyet bu be! Manyak! Bir de gülüyorsun ya.
Ey be Ferit, batırmışsın yani üstünü.
Öyle mi?
Aa ne oldu? Çok iğrenç gözüküyorsun.
Ne olabilir? Çamura yattım ben malağım. Malağım. Çamur gördüm dayanamadım. Gülme şimdi, sokacağım suyun içine çıkaracağım ha. Hiç öyle ağlama numaraları yapma. Affetmeyeceğim seni.
Numara falan yapmıyorum. Ya gerçekten dağıtacaklar malayı.
Bakalım. Eğer arazi uygunsa.
Ya siz giderseniz ne yaparım ben? Siz benim arkadaşlarımsınız.
Ne demek alayı dağıtıyorlar? Olmaz değil mi böyle bir şey? Ha?
Vallahi olacak da öleceğin önüne geçilmezmiş babacığım.
Ya bırak şimdi mesaj vermeyi ya. Ya sen bizi dağıtırlarsa nereye gönderirler onu söyle.
Vallahi ne bileyim babacan ya. Hepimizi dağıtacaklar üçer beşer.
Yapma ya. Ben çok alıştım size. Başka yerde ne yaparım?
Abi esas biz ne yapacağız be? SGL daha 3 gün bile olmadı.
Ne 3 günü ya? Kaç ay oldu? Alıştım size ya.
Alıştın ama sen daha kolay unutursun uşağım. Hala bıyıkların gözümün önünde ula.
Ya bur derim, bıyıklarımı hatırlatmanın sırası mı şimdi?
Allah! Türkler geliyor.
Komutanım siz söyleyince biraz garip durmadı mı bu?
Bu da bizden Alman plaka.
Ne yapıyorsun bakayım sen? He? Askere mi geldin sen şimdi?
Kadri Sakoğlu, Adana. Emret komutanım. Kusura bakmayın yüzbaşım, bilemedim.
Şşş! Yüzbaşı değil ulan. Asteğmen o.
Sana ne? Sana ne be? Hamza o kadar üsteğmen oldu. Biz de bırak 2 dakika yüzbaşı olalım.
Allah'ım. Allah'ım. Toprağıma geldim. Vatanıma geldim. Sana şükürler olsun ya Rabbim. Vallahi 2 gündür yollardayım. Nasıl heyecanlıyım bilemezsiniz binbaşım.
Güzel. De niye bıyıkları kesip gelmedin?
Ayrılmak zor geldi. Halis mulis Türk bıyığı. Üsteğmenim.
Hadi arkadaşım, hadi hadi geçin sıraya. Daha çok girecek var. Oo, kaydınızı yaptırın hadi.
Olalım vallahi. Ben gireyim mi brother?
Kein Problem.
Wie geht's?
Geht's so, geht's so.
Hadi gut, gut.
Evet arkadaşlar, sıraya girin. Sessiz olun.
Komutanım ben bu postalları bağlayamıyorum.
Buraya bak, çekiyorum. Bunun bıyıkları var.
Yavaş. Kardeşim sana 10 dakika müsaade etmedim mi ben? Niye kesmedim bıyığını?
Ya zor geliyor ya. Kesebilsem keseceğim. Yapma bruder ya. Ben onlara nasıl baktım, nasıl uzattım bir bilsen. Ya her sabah badem yağıyla siliyorum.
Ha öyle mi? Ama böyle dolaştırmazlar adamı. Eninde sonunda kesilecek o bıyık.
Ya onlar fark edene kadar idare etsen. Ha? Hadi bruder ya.
Olmaz. Hayır. Derhal tuvalete. Marş marş. Seyfi sen de git. Başında bekle. Kestiğinden emin ol. Kesiyormuş gibi yapmasın.
Emredersiniz komutanım.
Rahat çalışabildiniz mi bari?
Evet, yardımlarınız için teşekkür ederiz.
Yani hepsi bu kadar mıydı?
Yarın tekrar gelip alayın geri kalanının ölçümünü yapacağız.
Peki raporunuzun sonucu ne zaman belli olur?
Birkaç günü bulur. Müsaadenizle efendim.
Hay Allah. Ben de emekliliğime kadar bir daha tayinim çıkmaz diyordum.
Daha çok iş var komutanım. Hem bakalım arazi uygun bulunacak mı?
Ölçüm yapmaya geldiklerine göre bu proje hakkında uzun zamandır düşünüyorlar demektir komutanım.
Hayırlısı olsun bakalım.
Hayır madem böyle bir işe kalkışacaktınız, bana evi taşıtmadan önce söyleseler ne olur sanki?
Of ya. Burası da ne güzeldi ya. Şimdi kim bilir beni nereye verirler.
Hiç sorma. Ya şu tayin olayı aklıma geldikçe sinirlerim bozuluyor Melek. Daha geleli bir sene bile olmadı. Ne işin var senin yine burada?
Komutanım ben içeride olduğunuzu bilmiyordum.
İyi tamam. Gel bakalım baş belası. En azından bu zibidilerden kurtulacağım.
Öğrendin ha?
Kötü haber çabuk yayılırmış.
Of! Ne yapacağız biz şimdi böyle?
Elinde sonunda zaten tezkere alıp ayrılacaksın arkadaşlarından.
Arkadaşlarımdan mı?
Hı.
Arkadaşlarımdan ayrılacağım zaten, buna üzülüyorum. Ama biz ne olacağız?
Ha, sen bizi mi düşünüyorsun? Niye ki?
Nasıl niye ki? Sonuçta beni alıp başka bir birliğe verecekler. Seni başka bir yere. Ne olacak? Uf, İçim sıkılıyor düşündükçe.
E verirlerse versinler. Şunun şurasında ne kaldı ki askerliğin bitmesine? Ben seni beklerim. İster dağıtsınlar, ister taşısınlar alayı. Ben seni sevmeye devam edeceğim.
Hı.
Hı.
Of babacığım, of be. Millet üzüntüden yıkılıyor. Bunlar burada koklaşıyor. Vay be.
Ya kardeşim senden rahat yok mu ya? Ha? Hissediyor musun? Ne yapıyorsun? Malum mu oluyor? Ha ne zaman baş başa kalsak damlıyor ya.
Güzel hemşirem, daralıyorum. Kalbim ağrıyor üzüntüden, kalbim. Bana ve şu sinirli arkadaşıma birer sakinleştirici yapar mısın? Sek olsun benden.
Of Vedat ya. Ya giderseniz en çok seni özleyeceğim.
Nasıl yani?
Kolay mı? Allah biliyor ilk göz ağrısıyım. Ferit, sen bilmezsin güzelim.